Dolapta bütün süt ürünleri var. Bunların çoğusu bozulmak üzere. Bozulmak üzere olan ürünler var. Ee, bunu kim nasıl çözecek bilmiyorum. Yağlar bile erimiş. Gördüğünüz gibi ışıklarımız yanmıyor. Karanlıktayız. Müşteri geliyor. Dükkan açık mı kapalı mı belli değil. Aydınlık değil dükkan. Dolayısıyla zarardayım. Yani e, söyleyecek bir şey bulamıyorum. Yani Sakarya Adapazarı ilçesinde market işletmesi yapıyorum. Ekip geldi. Elektrik borcunuz olduğundan dolayı keseceğiz dediler. Ben de dedim elektrik borcum yok. Bir tane geçmiş faturam var. Ee, o da beş gün bana süre verdiler. Beş gün içinde yatırın dediler. Ben de yatıracağım bu süre içerisinde dedim. Yalnız bize kesme emri çıkmış dediler. Elektriği kesmek zorundayız. Ben de o zaman kesin dedim. Size böyle bir emir verilmişse kesin. Ama ben bu konuyu şikayet edeceğim dedim. Ve onlar da e, gidip elektriği kestiler. Ancak yani gelen şahıslar biraz böyle e, tehdit eder vari. Yok seksen lira kesme ücreti alacağız kesersek. Onun için bunu ödeyin. Ben dedim o zaman kesin. Kesebiliyorsanız gidin kesin. Ve gitti kestiler elektriğimi. Dolayısıyla şimdi bura market olduğu için e, bozulacak ürünler var, sütler var, peynirler var, yoğurtlar var, yağlar var. Hepsi dolap ürünü olanlar bozuluyor.
Bunu da söylememe rağmen ama kestiler elektriğimizi. Şimdi gelen fatura, iki fatura bana gelen fatura. Birinin günü geçmiş. Bana kırk gün geçtiğini söylüyor. kırk gün değil, oysa yirmi gün geçmiş. yirmi gün geçen bir faturayı nasıl kesiyorlar ben onu anlamıyorum. Yani yirmi gün içinde ödenmemiş öyle bir yerin elektriği nasıl kesilir? SEDAŞ ekipleri geldi, iki kişi. Ben bunlara bu faturayı yatıracağımı söylememe rağmen beni tehdit eder gibi konuşuyorlar. E P D K'ya şikayet yazdım. Süreçle ilgili ben bütün haklarımı arayacağım. Yani e, mağdur ediliyoruz biz. O kadar zor durumdayız ama yani biz de burada devletimizin yanındayız. Böyle kurumlar da bizim yanımızda olsun biraz. Biz onu bekliyoruz. Sonuçta ben burada mağdur edildim. Burada bütün haklarımı arayacağım. Yani böyle bir dönemde Covid on dokuz denen bir e, illet döneminde bize de böyle kurumların yardımcı olması lazım. En azından demesi lazım ki yani tamam kırk gün, bir ay neyse ama yirmi gün geçmiş bir tane fatura için gelip benim elektriğim kesmeleri hoş değil. Şimdi böyle bir dönemde bir fatura için gelip bir iş yerinin elektriği kesilmemeli. Ben onu söylüyorum. Böyle bir pandemi döneminde esnafımızın ve halkımızın yanında olması gereken kuruluşlar böyle durumlarda biraz daha şey olabilirler, iyi niyetli olabilirler. İnsanları zor durumda bırakmamaları gerekir. Beni bugün çok mağdur ettiler. Dilerim benden başka insanlar böyle bir sıkıntı yaşamaz. Dolaplar çalışmayınca dolayısıyla ürünlerde soğuk olmuyor. Dola, kola dolabı, sütlük dolabı, buradaki ürünlerin tamamı hemen hemen şeyi geçti yani, yağlar yumuşamış. İnsanlar geliyor, yoğurt bakıyor soğuk değil, yağ erimiş. Ve bu durumda nasıl biz şey, satış yapacağız insanlara? Satamıyoruz tabii.